Evet dostlarım, bu evlatları hatırlıyorsunuz. Besleme esnasında annesiyle beraber terk edilmişlerdi. Üç kardeş. Ve bir gün halsizlerdi ve kliniğe getirdik. İyi ki getirmişiz. Tahlilleri yapıldı şu anda. Evlatlar. Hocam merhaba.
Merhabalar. Şimdi bugün 3 tane yavrumuz geldi. Kanlı dışkılama mevcuttu.
Evet.
Bir tanesinde özellikle. Şimdi testini yaptık. Koronavirüs çıktı, pozitif çıktı. Tedavilerine başlıyoruz. Bu şekilde.
Hocam inşallah iyileşecekler sayenizde.
İnşallah iyileşecekler. Yani bir tanesinin durum bayağı kötü, aşırı dehidre. Birazdan kan tahlilleri falan da çıkar. Ona göre tedavilerini netleştireceğiz.
İnşallah hocam. Evlatlar. Kötü olan bu değil mi hocam? Diğeri miydi?
Evet, en kötüsü. En ağırı bu şu an.
Bu değil mi? Çünkü çok halsizdi. Evlat iyi olacaksın, tamam. Dostlarım yine dayanamadık. Evlatları getirdik. Malum biliyorsunuz yeni kuduz aşısı yapıldı evlatlara. 80 tane ve daha onların borcunu ödeyemedik. Ve bu evlatları getirmek zorundaydık. Çünkü bayağı halsizler. Ve şu an tedavi yolunda evlatlar. Klinik borcumuz çok yüksek dostlarım. Gerçekten çok yüksek. Ve bu evlatları bırakamıyoruz, kıyamıyoruz. Ve lütfen dostlarım değerli olalım. Gerçekten zor günler geçiriyoruz. Yani klinik borcumuz çok yüksek. Buna rağmen evlatları getiriyoruz. Ve daha aşıların parasını dahi veremedik dostlarım. Lütfen dostlarım değerli olalım. Sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar.